Ünlü Enko Varant eğitim videolarına hoş geldiniz. Bir önceki videoda sizlere dayanak varlıktan ve varant türlerinden bahsetmiştik. Bu videoda ise varantları nasıl ayırt edebiliriz bundan bahsedeceğim. Varantları ayırt edebilmek ve varantlar hakkında bilgi edinmek için varantların kısa ve uzun kodları sizlere yardımcı olabilir. Varantların kısa kodları hisse senedi işlem kodları gibi beş karakterden oluşur. Örneğin otuz bir Temmuz vadeli Tesla varantımıza bakabiliriz. İlk iki karakter dayanak varlığı ifade eder. Devamında ihraççı kuruluş yani Goldman Sachs'ı temsil eden S harfi yer alır. Sonraki iki karakter A A O Z arasında ise alım varantını, P A Z Z arasında ise satım varantını gösterir. Varantların uzun kodları, varantın neredeyse tüm özelliklerini ve parametrelerini içerir. Örneğin otuz bir Temmuz vadeli gümüş alım varantımızın uzun kodunda dayanak varlık, varant türü, call ya da put, vade, işleme koyma fiyatı, İhraççı kuruluş yani Goldman Sachs, çarpan ve uzlaşı tipi bilgilerinin tümünü görebilirsiniz. Varantlarla ilgili detaylı bilgi almak için videolarımızı takip edebilir, İhraççı kuruluş Goldman Sachs'ın ve piyasa yapıcı Ünlü Menkul Değerler A Ş'nin web sitelerini ziyaret edebilir veya varant destek hattımız üzerinden bizlerle iletişime geçebilirsiniz.